Neymiş efendim? Oto kullanmayan gaymiş. Aynen. Atacağımız flash'a ya. Bu adamlar niye rushladı ki? Of!
User entered your channel. User was moved out of your channel.
Bu sana bir şey değil mi? Video kaydını açtım. FPS'e bak. Onun ayarını yapmam lazım. Allah kahretsin. Abi bu kadar güzel bir el böyle bir ölümle gitmemeliydi bence. <clears throat> AK flick shot hocam. Abi şunlar bir rushlamasın, şuraya bir HG atın ya. İşte. Kaç. C4 mer. Beyler bomba merde ha. Yanarım yanarım ateşlerde yanarım. Ya Counter gece oynanan bir oyun bence. Yani çünkü sabah gitmiyor abi ya. Ölüyorsunuz abi. Ölünce hiç bekleyesim gelmiyor. Adamları izlemek istemiyorum ben. Abi. Ya bak attığı wallbang kessene abi. B'ye girmeyin abi. Of. Hadi son bir el daha atalım ya. Yanarım yanarım ateşlerde yanarım. Yanarım, yanarım. Ya şu adama bak. Adam base'de ya. Şu adama bak, kessene bir abi. He? Tamam.
50 saat çözemediler böyle. Yıldızım ateşlerde yıldızım. Abi FPS'im çok kötü şu anda. Arkada ne açıksa benim bilgisayarda var ya. Her şey. Tamam, gelmiyor. Nerede lan? Ha, yedik. Mer adam. Neyse güzel. Güzel, bu kadar ya. Bu kadar. Ben video falan çekemiyorum. Ben bırakıyorum bugünden sonra.